Herkese merhaba. Aracımıza yan kapı çıtası uygulaması yapıyoruz. Yan kapı çıtası uygulaması için arkadaşlar veya herhangi bir cam çıtası uygulaması için mutlaka uygulamayı yapmadan önce arkadaki şöyle örnek bir tane bıraktık. Bantları bir tanesini çıkartalım. Bantları çıkarttıktan sonra mutlaka buraya soğuk havalarda mutlaka arkadaşlar selülozik tiner uygulayın. Selülozik tineri toz bırakmayacak bir bezle şu şekilde bantların oturacağı yerlere sürün. Bantların oturacak yerleri sildikten sonra arkadaşlar tek işlemimiz hizalayarak yapıştırmak olacaktır. Baş ve sondaki hizalamayı mutlaka düzgün yapmanız gerekiyor. Çünkü formlar var. Formlara dikkat edin. Arka form geçirecek şekilde ve ön tarafa gelecek şekilde uygulamayı hizaladık ve bastırarak yapıyoruz. Mutlaka güç uygulayın. Tinerin ne gibi faydası var derseniz, selülozik tiner arkadaşlar yapışkanın plastikle metal kromun daha iyi, verimli bir şekilde yapışmasını sağlıyor ve soğuk havalarda da herhangi bir sıkıntı yaşamamızı sağlıyor. Arkadaşımızın aracına uygulama yaptık. Hayırlı olsun. Krom uygulanmış hali, kromsuz hali, aradaki farkı görebiliyorsunuz. Ön tarafa da montajını gerçekleştireceğiz. Yine aynı şekilde bantları çıkarttık. Selülozik tiner uygulamasını mutlaka baştan sona kadar bantların oturacağı yerlere sürüp biraz bekliyoruz 10 saniye kadar. Nemini çektikten sonra kromu yine aynı şekilde hizalayarak yapıştırıyoruz. Dediğim gibi bunu yapmanızın tek sebebi kromun aksesuarımızın buraya daha iyi bir şekilde yapışmasını sağlıyor. Aynı şekilde formlar var. Yine bantlarımızın sökümünü yaptıktan sonra formlara dikkat ederek hizalayıp baştan ve sondan büyük parçalarda dengeyi sağlayıp bir elinize bastırarak buraya doğru gelin.
Evet, krom uygulamasını bu şekilde hizalayarak, bastırarak yapıyoruz. Mutlaka güç uygulayın. Ve bekli ve yağışlı bir havadaysanız mutlaka 15 dakika araç bu şekilde kalmasını sağlayınız. İyi günler.